Merhaba değerli ebeveynler. Ben Dünya Çocuk Akademisi'nden çocuk gelişimci Tuba Çakırtaş. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda bu haftaki DCA Cevaplıyor bölümümüzün konusu anaokuluna giden veya anaokuluna gidecek olan çocuklar. İlk sorumuz anaokulu için ideal yaş nedir? Anaokulu için ideal diye sınıflandırabileceğimiz bir yaş grubu yoktur. Her çocuğun gelişim düzeyi ve hazır bulunuşluğu farklı olduğundan dolayı çocuğun hazır olup olmadığına bakılır. Biliyorsunuz ki günümüzün koşulları değişti. Çocuklar bu dönemde kapalı alanlarda insansız ve arkadaşsız kalabiliyorlar. Çocuğun sosyal gelişimi için oyun oynaması ve arkadaşlarıyla iletişim kurması çok önemlidir. Fakat velilerimizin çevreye olan güveninin azalması, dış çevredeki oyun alanlarının azalmasından dolayı çocuklar dilediğince dışarıda oyunlar oynayamıyorlar. Bu nedenle anaokuluna göndermek çocuğun arkadaşlık kurmasını ve sosyalleşmesini sağlayacaktır. Çocuğun gelişim düzeyine ve hazır bulunuşluğuna göre 2 yaşından itibaren anaokuluna göndermek çocuğun sosyal gelişimine katkı sağlar.